Merhabalar, Yasemin'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'dan bir arkadaşımın e, çıkarmamı istediği bir modeli anlatacağım. İnşallah e, güzel anlatabilirim. Memnun kalırsınız. Yeşiliyle devam edelim. Arası olarak bu şekilde yaptım. E, zürafamı yapıyorum. Üzerine gelip fil dişini yapacağım. Bir kirpik atlıyorum. Şu şekilde. Yandaki aşağıdaki zürafaya hemen iniyorum. Boyutunu ayarlayıp e, düğümümü yapıyorum. sekiz tane zürafa yaptıktan sonra modelimi uygulamaya geçeceğim. sekiz zürafam oldu. Modelimi yapmak için yuva oluşturacağım. Yuvamı yaparken bir tane zürafamı atlıyorum. Ve başa geliyorum şuraya. dört tane fil dişi yapacağım.
Dördüncüyü yaptım. Bu şekilde aşağı inip ipimi keseceğim. Bu şekilde. Evet, ipimi kesiyorum. Bu şekilde kestim. Çiçeklerimizi yapacağız şimdi. Sarı ip kullanacağım. Daha gö- iyi görmeniz açısından. Bu şekilde tersten başlıyorum. Sondan birinci, şu baştaki olacak. Buna değil, ikinciye. Bir, iki. Sağdan sayıyoruz. Ters çevirdiğimiz için. Şimdi tekrar ters çevireceğim. Devam ederken. Bu şekilde yuvamızı oluşturduk. Dönüyoruz. dokuz tane kirpik yapıyoruz. bir. Kirpikleri istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Yemeni olduğu için küçük, yemeni oyası olarak yapacaksanız küçük, havluya yapacaksanız büyüterek modelinizi büyütebilirsiniz. Gayet kolay bir örnek. Sadece üzerindeki sıkı iğnesi biraz oyalıyor. Ben çiçeklerin ikisini de aynı renk yapmayı tercih ettim. Bana gönderilen resimde de o şekildeydi. İsterseniz farklı renkler kullanabilirsiniz. Kirpiklerimizin boyutunun eşit olmasına dikkat ediyoruz. Şu an yedi oldu. dört, altı, sekiz ve sonuncuyu yapıyorum. Evet, sonuncunun üzerine geleceğim.
Ters çeviriyorum yine. Kolay olsun diye. Bir tane kirpik atlayıp ikinci kirpiğe geçiyoruz. İpimizi şu şekilde uzun bırakıyoruz. İkinciye geçiyoruz. Kirpiklerimiz bitene kadar bir tane atlayıp ikinciye geçiş yapıyoruz. Bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim. Tekrar dönüyoruz ve sık iğnemizi yapıyoruz. Sağdan sola ip atarak yapıyorum ben. Daha güzel oluyor. Bu şekilde. İkinci yere geçiyorum. İpimizi düzeltiyoruz. Bu şekilde.
İpimin katı açıldığı için şöyle çeviriyorum ters tarafa, düzgün olsun diye. Bu şekilde devam ediyorum. Ve son kirpiğimin içine batarak da bir tane daha yapıyorum düzgün durması açısından. Ve modelimizi tamamlıyoruz bu şekilde. Evet, ipimi temizliyorum. Bu şekilde. İkinci çiçeğimi yapacağım. İsterseniz ikinci çiçeği yemeninizdeki başka bir renkten yapabilirsiniz. Dediğim gibi gönder, arkadaşımın gönderdiği modelde e, bu şekildeydi. Tabii ben renkleri değiştirdim. Yine tersten başlıyorum. Bir değil ikinci bir dişinden çift düğümle başladım. İlk olduğu için e, yuvamı yapıyorum. İlk yaptığım çiçeğin e, boyutunda yapmaya çalışıyorum. Çiçekler farklı düşmesin diye. Yine dokuz tane kirpiğimizi yapacağız. Aynı boyutlarda.
sekiz ve dokuzuncu. Tekrar ters dönüyorum anlayabilmeniz için. Baştaki kirpimi şu şekilde çıkıyorum. Birinciyi yapmıyorum, ikinciye batıyorum. Bu şekilde ipimin uzunluğunu ayarlayıp düğümümü sıkılıyorum. Aynı şekilde bir atlıyorum, diğerine batarak devam ediyorum. Dört tane büyük kirpiğimiz olacak. Ay, dört tane büyük zürafamız şu şekilde. Sonuncuya da batıyorum. Bu şekilde yaptık. Şimdi sık iğnelerimizi yapıyoruz. Sağdan sola dönerek yapıyorum ben. Şu ipimi keseceğim. Beni rahatsız etti.
Bu şekilde ipim açıldı. Ters çevirerek düzeltiyorum ipimi. Bu şekilde iğnemi şöyle çevirerek düzelttim. Bakın. Şimdi devam ediyorum. Bu şekilde şuradaki kirpimi de batıp bir sık iğne daha yapıyorum ki modelim düzgün dursun. Bu şekilde oldu. Temizliyorum. Evet arkadaşlarım, e, anlatımımı beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.